Teşekkür ederim. Öncelikle kıymetli Hazirun'u Allah'ın selamıyla selamlıyorum. on yıl önce Tıp ve Fetva'nın ilk düzenlediğinde katılmıştım ve aslında benim bu konulara ilgi duymamı sağlayan, doktora tezimi bu konuda yazmamı sağlayan, o toplantıda gördüğüm ilmi entelektüel zenginlik idi. Bu on yıl sonraki ikinci Tıp ve Fetva'da hem düzenleyici ekipte olmak hem de sunum yapmaktan dolayı gerçekten onur duyduğumu ve bu ekiple on yıldır çalıştığımdan dolayı onur duyduğumu söylemek isterim. İnsan onuruna buradan bağlayacağım. <laughs> Şimdi konum insan onuru ve onurlu ölüm başlığı altında ele aldım. Aslında terminal dönemdeki hastaların onurlu bir yaşam ihtimali kalmadığından dolayı onurlu bir şekilde ölme hakkının olduğu söylemi çokça sıkça gündeme gelir. Aslında şu an hayatın sonundaki birçok meselede bu argüman gündeme gelir. Özellikle de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yoğun bakım ünitelerindeki müthiş gelişmeler, baş döndürücü gelişmeler bu temel problemi de ortaya çıkartıyor. Gerçekten yaşama ihtimali kalmayan insanlar ve tırnak içerisinde söylüyorum onurlu bir şekilde yaşama ihtimali kalmayan insanlara onurlu bir ölüm sağlanır mı, sağlanmalı mı sorusu üzerinden hareket ettim. Ancak tabii insan onur meselesi sadece e, hayatın sonuyla alakalı bir konu değil. E, hayatın başlangıcıyla da alakalı bir konu. Örneğin insan embriyolarının ahlaki statüsü konuşulduğunda insan onuru çok kritik bir kavram. E, ya da e, biyoetik tarihine baktığımızda e, insan onuruna dair hem ihlallerin olması bu kavramın hem de uygulamaların e, maalesef e, ihlale uygun bir şekilde bulunması bu kavramın ne derecede kritik olduğunu gösteriyor. Örneğin e, Tuskegee şeklinde yapılmış bir e, deney var. Bir tıp etiği tarihinde çokça söylenir. kırk yıl boyunca altı yüze yakın Afro-Amerikan e, kişilere e, hastalığın seyrini görmek için bir deney yapılıyor ve hastalığın e, tedavisi bulunmasına rağmen e, ilaç verilmiyor çünkü bütün seyrini görmek isteniyor. Aslında sadece onurun değil, burada insan haklarının da çokça ihlale uğradığını görüyoruz. Bu anlamda kritik bir kavram. Ama hayatın sonunda özellikle yapılan hastalarla yapılan röportajlarda şu vurgu çok fazla. Ben AIDS hastalarından bir tanesinin söylemini aldım buraya. Bu hasta şöyle diyor: hastanenin bir köşesinden diğer bir köşesine atılan, bir yerden başka bir yere taşınan patates torbası gibi olursunuz. Ya tekerlekli sandalye üzerinde doktor randevusuna çalışan biri olursunuz ki bu gerçekten de herhangi bir insanlık onuru bırakmaz ve artık yaşamaya dair herhangi bir isteğiniz kalmaz.
Buradan hareketle aslında insan onuru nedir, neyi ifade eder, e, argümentatif bir gücü var mıdır, yok mudur ve bunu aslında daha çok İslam kültüründe ve İslam, İslam hukuk açısından ya da fıkıhi açıdan baktığımızda nasıl e, algılamamız gerekir? E, bu soruları sorarak tebliğime devam edeceğim. E, insan onuruna, yani nereden başlar, nerede biter? Aslında bu da önemli sorulardan bir tanesi. İnsan onuru kavramına iki temel yaklaşım var. Bu yaklaşımlardan bir tanesi insan onuru kavramını kulağa kutsal gelen ama e, böylece de tartışmalara son veren ama içi e, dolu olmayan işlevsel, işlevsiz bir kavram. E, çünkü kendi içinde çelişen sarih bir anlamdan yoksun bir kavram olarak nitelenenler var. Ruth Macklin bunlardan bir tanesi. Kimilerine göre ise ki çoğunluk şu an e, insan onura yaklaşım bu şekilde, e, insa, insandan bağımsız bir şekilde insanın kimliğini oluşturan ve insanın yaşaması için e, gerekli olan birincil değer olarak e, kritik bir önem atfediyor. E, biz de e, bu e, kavram yaklaşımlar içerisinde İslami açıdan nasıl bir e, yaklaşımın olduğunu üzerinde duracağız. Öncelikle tanım, e, insan onur kavramı nasıl tanımlanmıştır? Onun üzerinde durmak istiyorum. İnsan onuru kavramı birçok farklı tanımlara yapıldığını görüyoruz ama resim şeklinde, yani özellikleriyle de bir tanım yapıldığını görüyoruz çoğu zaman. İnsanın kendi imgesine uygun bir bilinç ve davranış geliştirmesini, başkalarından da böyle bir davranış beklemesini sağlamak olarak ifade ediliyor. E, tabii tanımı anlamak için aslında tarihi süreci e, bilmek gerekir. Çünkü insan onur kavramı tarihte farklı e, anlamların e, olduğu bir kavram. E, tarih kaynaklarda iki bin yıldan daha uzun bir süre önce Helenistik erdem etiğine dayandırılıyor. Yani bu kavramın ya da bu düşüncenin olması. Ama tabii ben bu düşünceye katılmıyorum. Yani e, Helenistik erdem etiğine bağlamanın e, diğer toplum ve kültürler için haksızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan onur kavramı kanaatimce insanla birlikte var olan bir kavram. E, yani örneğin e, Maide suresinin otuz birinci ayetinde e, Kabil kardeşi Habil'i öldürdüğünde e, onu gömmeme, gömmediğinden dolayı hayıflanıyor. Yani bir bedeni dışarıda bıraktığından dolayı yaşadığı pişmanlık aslında kanaatimce bir bakıma insanın e, bedenin dışarıda durmamasına dair bir e, e, kavramın ya da buna dair bir anlayışın olmasıyla da alakalı. Ancak kavram olarak insan onuru kavramı ne zaman, kim döneminde ya da hangi dönemlerde e, gündeme gelmiştir, e, kaynaklarda yer almıştır diye soracak olursak o zaman tarih bize e, Batı dünyasında Romalı Stoacı Cicero'ya götürüyor. İlk olarak bu kavramı kullanan Cicero, dignitas hominis şeklinde insan, human dignity'nin kaynağı olarak in, e, insan onuru kavramını kullanıyor. Ancak tabii Cicero'nun kullandığı kavram, bağlam, modern anlamda kullanılan kavramdan farklı bir e, bağlamda. Ona göre e, insan onuru kavramı daha çok e, e, toplum içerisindeki sahip olunan konum, biraz da e, göreceli bir anlamda aslında bir bakıma sosyal statüye bağlı e, olarak algılıyor Cicero e, insan onurunu kavramını. Bu anlamda e, antik çağdaki e, insan onur kavramı daha çok özne odaklı. E, özne odaklı erdem etiğinde e, bu e, anlayış şu şekilde ifade ediliyor. Kendi yükümlülüklerini kendi koyan bir mekanizma söz konusu. Ancak modern dünyaya baktığımızda bu özne odaklı yaklaşımın eylem odaklı yaklaşıma döndüğünü e, görüyoruz. Modern anlamda insan onuru kavramını ilk olarak kullanan isim ise e, Pico e, olarak ifade ediliyor. Pico'nun özelliği insan onuruyla özgürlük e, açısından, yani insanın özgür oluşunu e, bağlantı kuran ilk düşünür olarak kabul edilmesi. Burada buna da e, açıkçası itiraz ederek şöyle e, söylemek istiyorum. Yani hamasi bir bakış açısıyla İslam'da bunu çokça önceden söylendi demek değil amacım. Ama İslam kültürünün e, ya da İslam'ın ürettiği bilgi birikimi dikkate alınmadan e, Batı merkezi bir, bu sadece İngilizce çalışmalarda yer almıyor, Türkçe, Arapça çalışmalarda da yer alıyor. E, eksik kaldığını ifade etmek için bu vurguyu yapacağım. Örneğin Debussy insan ile özgürlük arasında e, Pico'dan yaklaşık olarak dört yüz elli yıl önce bin otuz dokuz yılında ve-, vefat ediyor. Bu bağı doğrudan kuran, e, kurduğunu görüyoruz. E, Debussy'ye göre Allah emaneti yüklenmesi için insanı yarattığından dolayı ona akıl ve zimmet ile lütuflandırmaktadır. Bu çok önemli bir kavram Debussy'nin buradan hareket etmesi. Ve bu da insana üç önemli özellik verir. Bunların başında ismet gelir, ikincisi özgürlüktür, üçüncüsü malikiyettir. İsmet aslında içerisinde onuru da ifade eder ama beş temel değerin korunması anlamındadır. Canın, malın, aklın. Debussy'ye göre bir insanın mükellef olabilmesi için dış müdahalelere karşı korunmuş olması gerekir. Bu en temel ve en önemli başlangıçtır. İkinci önemli husus Debussy'ye göre özgürlüktür. Yani teklifin mana bulabilmesi için insanın farklı seçenekler arasında tercih edebilme kabiliyetinin ve yeteneğinin olması gerekir. Aksi takdirde teklifi e, algılayamayız diyor ki fukahanın e, insan anlayışlarına baktığımızda da aslında mükellefiyetin çok kritik bir noktada durduğunu, elesti bir rabbikumla başlattıklarını insan anlayışını görüyoruz.
Ancak modern anlamda biz insan onuru kavramından e, söz edecek olursak e, en kritik isimlerin başında Kant e, geliyor. Kant e, onur ve özerklik arasında güçlü bir bağ kurar ve özellikle Kant'ın en önemli e, Etika adlı eserinde en önemli ayırdığı kısımda en önemli husus onur kavramını insanın ahlaki bir öğe olması ve onun hiçbir zaman araç olarak değil, daima amaç olarak muamele görmesi bağlamında değerlendirilir. Değerlendirir Kant. Bu bağlamda Kant'a göre örneğin bir kimsenin e, hastalıktan ya da kötü koşullardan kurtulmak için intihar etmesi doğru değildir. Çünkü e, insan hastalıksız bir hayat için araç haline gelir. Oysa Kant için önemli merkezi kavram insanın daima amaç olmasıdır. E, hastalıksız bir hayat için araç olması değildir. Modern dünyada bir anlam kayması, insan onuru kavramı üzerinden bir anlam kayması olduğunu söylemiştik. Modern dünyadaki onur kavramı daha çok eylem odaklı ele alınır. Yani failin erdemliliğinden fiilin erdemliliğine geçiş vardır. Ve bireysel haklar bireylerin bunlardan sağlayacağı çıkarlarla gerekçelendirilerek, yani onur sahibi bir insan nasıl muamelede bulunulmalı? Karşı, karşı taraftan mesele konumlandırılır. Onur sahibi bir kimseye ben nasıl davranmalıyım ya da nasıl davranmayı hak eder e, sorusu daha kritiktir. E, tabii Batı dünyasında özellikle insan onuru kavramının e, en önemli dönüm noktalarından bir tanesi e, kavramın o mevzuata geçişi. E, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında insan onuru e, kavramının İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne geçişi bu anlamda önemli bir noktadır. E, Zaten bu daha yoğun bir şekilde kavramın tartışılmasına, biyotıp hukukunda tartışılmasının en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Ve insan hakları evrensel bildirgesinin diğer önemli noktası da şudur. İnsan onuru fikrinin her insan için geçerli olduğunu ön plana çıkarmıştır ki bu Batı'da aslında iki bin yıldan fazla bir zaman alır bu fikre ulaşmak. Çünkü Roma'da kastedilen e, dignitas, biraz önce bahsettiğim e, yaklaşımlarda sadece ius naturale denilen, yani sadece Romalılar için geçerli bir onurdur. Roma dışın, Roma vatandaşlarının dışındakiler için sadece tavsiye edilir onurlu davranmak. Bu anlamda sınırlı sayıda bir insana e, hitap eder. Peki İslam düşüncesinde onur kavramı nasıl?
Bu yani human dignity ya da dignitas denilen işte köken itibariyle düşündüğümüzde hangi kavramlar kullanmış? İlk olarak bunu sorguladım çalışmamda. Baktığımızda çok farklı kavramlar karşımıza çıkıyor. Keramet kelimesi, ismet kelimesi, hürmet kelimesi, izzet kelimesi, haysiyet ve itibar kelimeleri bunların başında geliyor kullanılan kelimeler içerisinde. Ancak bu kelimeler içerisinde en çok kullanılan kelime keramet kelimesi, kerametun nas ifadesi. Bunun da en önemli sebebi ayet-i kerimede geçmesi. Yani hem klasik kaynaklar hem modern kaynaklar kerametun nas kelimesini kullanıyor insan onurunu ifade etmek üzere. Çünkü İsra suresinin yetmişinci ayetinde kerramna ifadesi kullanılıyor. Hucurat suresinin on üçüncü ayetinde ekremna ifadesi var. Ee, bu ayet peki, bu ayette bize ne söylüyor, ne ifade ediyor? İsra suresinin yetmişinci ayetinde, burada ben hat şeklinde aldım. Lakat kerremna beni Adem ifadesi geçiyor. Yani muhakkak ki biz Adem oğlunu mükerrem kıldık. Bu ayetin ifade ettiği üç önemli husus var. Birincisi, şu aşağıda görürsünüz belki, lakat şeklinde başlıyor. Yani mazi bir fiile, Arapçada mazi bir fiilin bu kat ile başlaması demek kesinlik ifade eder. Yani kat'ilik ifade ediyor anla ayet. Birincisi bu önemli bir husus. Yani kesin bir şekilde muhakkak ki insanoğlu e, mükerremdir. İkincisi umumilik. Fukahanın da yine müfessirlerin de vurgu yaptığı husus, yani Kur'an-ı Kerim'de geçmesi, yani Müslümanların kitabında geçmesine rağmen şunu ifade etmiyor. İşte biz Müslümanları mükerrem kıldık ya da biz inananları mükerrem kıldık diye değil de biz insanoğlunu, Beni Adem e, ifadesini kullanması önemli. E, ki mesela Alusi müfessirlerden buradan hareketle insan, bütün insanların ister günahkar olsun, ister e, dindar olsun, isterse kafir olsun mükerrem kılındığını ifade ediyor. E, bu anlamda fukaha da inanan, inanmayan ya da kafir, müşrik ayrımı yapmadıklarını görüyoruz. Tabii hemen akla şu soru sor- geliyor. E peki başka ayetlerde kafirlerin yerildiği e, ifadeler var ya da necistir denildiği ifadeler, ifadeler var. Bunu hangi anlamda anlamak lazım? Bu da e, yine ulemanın açıklaması üzerine e, burada kastedilen şey onların inançları sebebiyle necis oldukları. Yoksa bizatihi insan olmaları sebebiyle değildir. Bu ayet bu anlamda umum ifade eder. Üçüncü özellik ise Allah'a nispet edilmesi. Yani lakat kerremna diye biz mükerrem kıldık. Ee, bu ifadede Baberti şunu söylüyor Hanefi alimlerden. Ee, Lakat kerremna bi beni, beni Adem ifadesinden hareketle insan mükerrem kılınmıştır. Bi tekrimillah, Allah'ın mükerrem kılmasıyla. Yani şu, bu söylem şunu ifade ediyor. İnsanın bu noktada aslında bir bakıma söz sahibi olmadığını, kerem, mükerrem kılınması Allah'ın bir e, lütfu. Bu anlamda Allah'ın hak sahibi olduğu bir alan. Yani insan ben onurumdan vazgeçiyorum diyemez bir bakıma. Onursuzluktan şey yapamaz. Ama tabii şunu yanlış anlamamak lazım. Biraz önce söylediğim gibi kafirlerin durumunda da insan e, e, ahseni takvim üzere yaratıldığı gibi esfel-i safiline de inebilir. Yani aşağıların da aşağısına. Bu farklı bir mevzu. Yani eylemleriyle e, farklı bir konuma ya da insan aşağılık bir kurum, konuma geçmesi daha bir farklı bir anlam. Debusi e, yine Emedül Aksa diye çok önemli bir eseri var. Gerçekten hem felsefi hem kelami e, tartışmalar yapıyor bu eserde. Çok e, anlaşılması da zor eserlerden bir tanesi. Burada insanın mükerrem kılındığına dair Hucurat Suresinin e, yirmi dokuzuncu ayetini örnek olarak getirerek şunları söylüyor. Allah ruhundan üfledim diyerek kendine nispet etmesi insanın mükerrem kılındığını gösterir. Çünkü nasıl ki Beytullah yani Kabe diğer e, mescitlerden farklıysa, insanın da ruhi diyerek Allah'ın kendine nispet etmesiyle diğer varlıklardan farklı olduğunu ve mükerrem kılındığının delilidir diyor. İs, e, onur kavramıyla irtibatlı olmak üzere diğer önemli kavram ismet kavramı. E, yine bunu da teklif kavramıyla, yani mükellef olmayla anlamak lazım. E, Baberti'ye göre teklifin yerine getirilmesi ancak canın korunmasının garantiye alınmasıyla da ilgilidir. E tabi burada Hanefilerin yaklaşımı ismet ademiyetledir. Diğer mezheplerin yaklaşımı ise daha çok İslam'la e, olduğudur. Burada çok uzun bir e, teorik tartışma var. Buraya girmek istemiyorum. E, fıkıh kaynaklarında insan onuru nasıl geçiyor? Biraz da bunu irdelemek istiyorum. E, yaklaşık olarak e, dört mezhep üzerinden, dört sünni mezhep üzerinden gittim. Yaklaşık olarak iki yüze yakın e, eseri taradığımda hangi kavramlar kullanılmış ve hangi kısımlarda kullanılmış kerametün nas kavramını. Bunu e, özellikle bunun peşine düştüm. Gördüğüm iki önemli husus var. Bunlardan bir tanesi iki kelime kullanılıyor çoğunlukla. Muhterem ve mükerrem kelimesi. Mükerrem kelimesi ilginç bir şekilde fıkıh kitaplarında sadece insanlar için tespit edebildiğim kadarıyla kelimesi kullanılırken, muhterem kelimesi hem insanlar için hem hayvanlar için, mesela at için kullanılıyor. Kullanıldığını gördüm. Yani o onuru ifade etmek üzere hayvanlar ya da başka şeyler olduğunda daha çok muhterem kelimesini tercih etmişler. İnsan söz konusu olduğunda mükerrem kelimesini geçmiş, tercih etmişler.
E, fıkıh kitaplarında gerçekten iğneyle kuyu kazımak gibi, çünkü çok farklı kısımlarda e, yer alıyor bu konu. E, yani bir teorik e, bir bağlamda değil de daha çok örnekler üzerinden ifade ediliyor. Siyer, nikah, cinayet, talak, vakıf, vasiyet hemen hemen her konuda karşımıza çık- çıkıyor bu konu. Ama ilginçtir ki daha çok e, ameli hususlarda, yani muamelat dediğimiz kısımlarda ya da ceza hukukunda e, bu kavramı kullandığını görüyoruz. İbadetlerde çok az geçiyor mesela e, bu kavram. E, ancak teorik tartışmaların yanında pratiğin nasıl yansıdığını ve fukahanın insan onur kavramında nasıl bir e, yani argümentatif güç olarak nasıl algıladığını görme, görmek açısından çok önemli tartışmaların yapıldığını gördüm. Bu tartışmalar içerisinde ben beş tartışmayı seçtim. En önemli hususları ifade etmesi üzerine ve buradan nasıl kullanmışlar, bu argümanı nasıl ele almışlar onu ifade etmek istiyorum. Birincisi, satım akdine insanın herhangi bir parçasının konu olması. Ee, Serahsi'ye göre beşinci yüzyıl Hanefi alimlerinden özgür bir insanın satışa konu olması, esir köleleri kastetmiyor burada, onun onurunu çiğnemek ve ona zulmetmek anlamına gelir. İnsanın tamamı satışa konu olamayacağı gibi bir parçası da kesinlikle satışa konu olamaz. Saç, deri, kemik gibi çok ciddi bir tartışma var. Hepsini bu kapsamda ele alarak tartışıyor. Ve bu konuda çok net fukahanın yaklaşımı, hiçbir şekilde tartışmaya konu olamaz. İnsan satım akdine konu olamaz, bir parçası dahi. Çünkü en önemli argüman da insan onuruna zarar verir. Baberti e, yine Zeylai buna benzer bir şey söylüyor ve bu şekilde insanın değersizleştirilemeyeceğini söylüyor. Baberti yine Hanefi alimlerden, şari'nin yücelttiği ve onur sahibi kıldığı bir şeyi satım akdine konu yapmak, aşağılamak yani hiç kimsenin hakkı değildir. Bunu yapmak insana ihanettir diye vurguluyor ve en önemlisi de bu şari'nin söz sahibi olabileceği bir alandır e, vurgusunu yapması önemli. İkinci mesele süt anneliği meselesi. Aslında bu teoriye baktığımızda süt anneliği meselesinin de bir sonuca ulaşmış oluyoruz. Yani insanın bir parçası kullanılamayacaksa, satılamayacaksa aslında otomatik olarak süt anneliği mevzusu hemen bir problem olarak gündeme geliyor. Çünkü süt anneliği karşısında eski dönemden itibaren bir belli bir ücret veriliyor. Peki bu ücret neyin ücreti ya da burada bir insandan istifade edilmiş olunmuyor mu? Hanefi alimlere göre bu konuda çok net ve katı bir şekilde aslında süt anneliğin de bu genel teoriden dolayı caiz olmaması gerekir. Ancak anne sütünde çocuğun gelişimi için zaruret görüldüğünden istisnai bir şekilde izin veriliyor. Bu tartışmanın yapılması kanaatimce insanoğluna verilen değer bakımından önemli bir e, tartışma. Burada şu iki örnek üzerinden şunu söylemek istiyorum. Fukaha sadece burada satım akdini değil aslında istifadeyi de e, kimi zaman konu ederek aynı bağlamda gördüğünü söylüyorum. Tabii bu konuda tartışmalar var. E, Ayrıntılara e, girmeyeceğim. Ancak şurası önemli. Bu hususta köle, hür, Müslüman, gayrimüslim herhangi bir ayrım yapılmıyor. Üçüncü mesele sefih. Sefihin e, tasarrufları. Bu da yine önemli bir e, nokta aslında insan onurunu anlamak e, bağlamında. Ebu Hanife'ye göre norm sefih demek e, kavramı bilmeyenler için malını fütursuzca harcayan, yani psikolojik olabilir, herhangi bir hastalıktan dolayı olabilir, malını harcayan, e, israf eden bir kimse, kendine zarar veren aslında bir anlamda malını hesapsızca harcayarak. E, fukahanın çoğunluğuna göre böyle bir kimsenin tasarrufları sınırlanır. Sebep çünkü malına zarar verdiği için. Ama Ebu Hanife'ye göre böyle bir kimsenin mali tasarruflarını sınırlandırmak o kimsenin onuruna zarar verir ve bir kimsenin malını sebepsiz yere yok olmasından dolayı hacir konulmak, onun onuruna verilen, onuruna e, hacir konularak onuruna verilen zarar daha büyüktür. Daha az zarar olan tercih edilir ki bu da malın yok olmasıdır. Ebu Hanife'ye göre bu kimse sınırlandırılamaz. Çünkü sınırlandırdığı takdirde onuruna zarar görecektir. Diğer aslında en önemli nokta ölü bedenin onuru meselesi. İslam'daki onur nereden başlar, nereye biter dedik ya. Sadece insan için söz, yani sadece canlı hayattaki bir varlık için söz konusu değil. Ölen için de çok ciddi bir tartışmanın, entelektüel bir tartışmanın yapıldığını görüyoruz. Ki yani modern dönemde bakarak bile gerçekten hayret ettiğimiz bazı noktalar var. Fukaha mesela ölünün defnedilmesi, teçhiz, tekfin işlemlerinin aciliyet yapılması, binek üzerinde tartışma konusu mesela çok tartışılmış. Fukahaya göre bir insanın bedeni ölü bile olsa e, binek üzerinde taşınması caiz değil. İnsan omuzları üzerinde gitmesi gerekir kabre. E, Çünkü binek üzerinde taşımak bir eşya gibi muamele yapmaktır. Bu da caiz değildir. İnsanın değerini düşürür e, ifade ediyor. Üzerine bina inşa etmeme, ölü geçerken ayağa kalkma ki bu konuda Peygamber Efendimizin örnekliği, sünneti söz konusu. Efendimiz ölü kalkarken ayağa kalkıyor. Sahabeler ya Resulallah o kafirdi de, e, demelerin üzerine o da bir insan, insan olmasına vurgu yapması önemli. Ölüden ayrılan parçaların gömülmesi gibi birçok ayrıntı var. Ceza hukukunda bu gerçekten ayrı bir bahis. O yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Çok ciddi anlamda düzenlemeler yapılmış insan onuruna zarar verilmemesi için. Mesela müs dediğimiz işte gözün, kulağın kesilmesine dair yasak. Buradan onurlu ölüme geçmek istiyorum. Peki Ee, onurlu bir, yani İslam hukukunda insan onuruna çok büyük, ciddi anlamda ne derecede önem verildiğini, her anın dizayn edilerek onura aykırı e, davranılmaması gerektiğine dair çok önemli emir ve yasakların olduğunu ifade ettim. Bu onurlu ölüme kapı açar mı sorusunu e, sormak istiyorum burada da. Yaratıcının e, eşrefi mahlukat olarak nitelendirdiği bir insanın bu hayata uygun bir şekilde hayat sürmesi İslam'ın temel gayelerinden bir tanesi. Karafi'ye göre sadece İslam'ın değil aslında, bütün dinlerin o beş temel değerin korunması, bütün dinlerin gönderiliş amacı. Yani insanın canını, malını, aklını, şerefini korumak. Bu anlamda birçok emir ve yasakların olduğunu görüyoruz. Ancak burada onurlu ölüm derken e, anlam kaymasına uğradığını görüyorum. Yani fukahanın ya da İslam alimlerinin kastettiği onurlu ölüm e, hastalıksız e, ya da e, güzel bir şekilde yaşamak değil. Yani has, bu hastalıksız e, bir hayata indirgemek değil. Bu anlamda onurlu ölüm aslında insanın evet güzel bir şekilde ölmesi tavsiye edilir zaten, güzel bir ölümün istenilmesi. Ancak burada başka bir kaide devreye girer onurlu ölümdeki argümanda. O da insanın kendi canı üzerinde söz sahibi olup olmadığı meselesidir ki bu konuda oldukça açık ve net bir şekilde insanın söz sahibi olmadığı ve e, onurlu ölümü ya da onurlu bir şekilde tırnak içinde yaşayamıyorum, onurlu bir şekilde öleyim şeklinde bir argümanın geçerli olmadığını bu bağlamda e, diğer bir kaideye itiraz etmeye çelişmesi açısından, yani insanın canı üzerinde söz sahibi olmaması açısından e, söylememiz gerekir. Çünkü zarureti diniyeden kabul edilir insanın canının korunması. E, bu da salt kulun inisiyatifine bırakılmamıştır. Allah hakkı kul hakkının karma olduğu hak sınıfındandır. Netice itibariyle söyleyecek olursak iki yaklaşımı aslında insan onuru kavramı, human dignity kavramı, işte kerametün nas ile aynı şeyi mi ifade eder dair birkaç söz söylemek istiyorum mukayese anlamında. Şunu söylemek, açık ve net bir şekilde söylemek gerekir. İslam'da insan onuru daha çok intrinsik dediğimiz, yani içsel bir yaklaşımla ifade edilir. Ve İnsan onuru insanın salt insan olmasından kaynaklanan bir özelliktir. Başka hiçbir ek e, ya da herhangi bir e, işte şart, Müslüman olması, şu olması, bu şeklinde bir e, ek sıra bir şartın konuşulmadığını görüyoruz. İkincisi eylem odaklı değildir ki modern dünyadaki yaklaşımdan ayrılan husus bu. Yani muhatap insan onuru, yani onurlu bir insan nasıl bir muameleyi hak eder sorusundan öte e, yaklaşılır. Diğeri kişiden kişiye değişmez. Biraz önce örnek verdim. Hür olsun, köle olsun ya da hasta olsun, sağlıklı olsun, herkes aynı eşit derecede sahiptir. Ve en önemlisi de Allah'ın bir lütfu olarak görülür. Yani kişi bu konuda kendisi bir söz sahibi değildir. Çünkü Allah'tan gelen bir lütuftur bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.